Betül'cüm, güzelim benim, lütfen sakin. Şimdi puanlamaya geçmeden önce biliyorsunuz ki e, programımızda şahane bir bölüm var. Ve sizden çok ilgiyle izlenen ve de çok merakla beklenen bir bölüm var. Ve değişim kısmında bugün dünya tatlısı bir hanımefendi var. Ben şimdi onu podyuma davet edeceğim. Ama önce izleyelim.
Ve bugünün başvuru arasında seçilen şanslı izleyicimiz Aslı Hanım şu an yanımda. Dilerseniz onu biraz tanıyalım. Yeni yeni hikayelerle her gün yeni insan tanıdığım için bu arada çok mutluyum Aslı Hanım.
Merhaba, ben e, Aslıhan Seda Sezen. E, Silivri'den geliyorum. Silivri'de oturuyorum. Silivri'de yaşıyorum. Doğma büyüme oralıyım. kırk yedi yaşındayım. Halk oyunları eğitmeniyim. Küçüklüğümden beri bu işi yapıyorum. Hem oyuncuyum hem e, hocalık yapıyorum. Böyle. Kendimde böyle köklü bir değişiklik yapmak istiyorum. Dediniz bir günde neler yapılır?
Mesela en çok neyin değişmesini istiyorsun Aslı'cığım?
Bu programa gençleşmek için katıldım açıkçası. Bir yıldır evde olduğum için saçlarıma, yüzüme hiçbir bakım uygulamadım. Bir on yaş gençleşmeyi düşünüyorum. Hedefliyorum. İnşallah.
Bunun garantisini sana veriyorum. <laughs> Şimdi o zaman biz neredeyiz? Nişantaşı'ndayız. Modanın kalbinin attığı yerdeyiz.
Evet.
Dilersen önce seni güzel, en güzel butiklere götürüp güzel kıyafetler seçip e, değişimine, kıyafet kombinlerine başlamak isterim. Adım adım güzelleşerek gideceğiz. Bütün gün birlikteyiz. Kendini bana emanet et.
Tamam, teşekkürler.
Ve eminim çok güzel işler çıkaracağız birlikte Aslı'cığım.
<laughs>
Başlayalım o zaman.
Başlıyoruz. Bir arkadaşım bana söyledi. Ee, böyle bir program var. Bir çekim yapılıyor işte falan. Katılmak ister misin? Bak linki şurada dedi. Attı, ben de doldurdum linki. Çekim yaptım evde. E, gönderdim ve seçildim. Çok mutluyum. Sürpriz oldu aslında. Beklemiyordum yani. Bana geri dönüş yaptıklarında inanamadım. Çok heyecan yaptım. Beklemiyordum çünkü hani olur mu? Oldu. Sürpriz oldu ama. Çok da mutluyum katıldığım için. Kıyafet alışverişinde zaten Burcu Hanım'a güveniyorum. İzlediğim geçmiş programlarda da öyle. Kendisi de çok zevkli, e, bilgili bir bayan da sonuçta. Ona güveniyorum. Güzel şeyler seçeceğini düşünüyorum.
Evet Aslı'cığım, biz kadınların en çok sevdiği şeye geldik.
Evet, aynen.
Alışveriş. Şimdi seni birazcık tanıyacağım. Birkaç kıyafet denettireceğim. Tarzını yakalamaya çalışacağım ama tabii benim kafamda şu anda senin tarzın zaten oturdu. O zaman ben şöyle desenli gömleklerle başlamak istiyorum.
Tabii ki.
Çünkü sarışın olduğun için bence bunlar seni güzel kaldıracak kombinler olacaktır. Mesela böyle tunik elbise var. Çok amaçlı giyebileceğimiz. Bu desenler de sana çok yakış, yakışacaktır.
Tamam, deneyelim.
Bunu tavsiye ediyorum ama bunun tabii ki bir kombini olması gerekiyor. Bu tarz desenlerin en güzel kombini jeanler. Boyun da uzun olduğu için kaldıracağını düşünüyorum. Bunları denemeni istiyorum.
Tamam, bir deneyelim.
Tek tek gidelim derim.
Tamam.
Ama dediğim gibi finalde kesinlikle benim aklımda oturmuş bir kombin var.
Tamam, o zaman denemeye geçiyoruz.
<laughs> Lütfen.
Tamam.
Geldim.
Bayıldım. <laughs> Gerçekten çok güzel olmuş bu arada. Ee, şöyle biraz daha durursan harika olmuş. Mesela bu az önce bahsettiğim gibi her şeyle kombinlenecek bir tunik elbise. Yani bunun altına sandalet giydiğiniz zaman sahilde yürüyüş yapabilirsiniz, e, herhangi bir yere gidebilirsiniz. Ama bu tarz e, topuklu bir ayakkabıyla bütün davetlere de katılabilirsiniz. Bir kere tarzınıza çok uydu. Ya ben çok beğendim. E, ama dediğim gibi yine de akşam için biraz daha böyle iddialı bir şey istiyorum ben. Sen zaten çok iddialısın ama daha iddialı bir kıyafetle neden uç seviyede olmayalım diye düşünüyorum ben.
Deneyelim.
Diğerini de deneyelim istersen.
Tamam.
Sen kendin içinde nasıl hissediyorsun bu arada?
Çok rahatım, çok güzel. Hoşuma gitti.
Çok yakıştı bu arada.
Rengarenk. Zaten renkli bir kişiliğim var. <laughs> Hoşuma gitti.
<laughs> O zaman hemen vakit kaybetmeden diğerini de deneyelim.
Tamam, hemen değiştiriyorum. Tamam.
Ona göre kararımızı verelim. Aslı'cığım bu kombinin de güzel olmuş diyemeyeceğim. Neden? Çünkü çok desenli oldu. Bir kere zaten tokan da şu anda bugün için çok renkli olduğu için bir kombin olmuş gibi oldu ama ben çok sevemedim. Hemen e, buradan yine ekran başındakilere bir tüyo, tüyolar vermek istiyorum. Mesela bu kot etek, jean etek evet kurtarıcı olabilir ama asla senin kıyafetin değil.
Hiç tarzım değil.
Asla. Tarz dışında e, vücut yapına göre de düzgün e, durmadı açıkçası. Ama onun dışında tabii ki zaten senin güzelliğin yeter. Ama bu kombinde görmek istedim.
Teşekkür ederim.
Çünkü e, kaldırabileceğini ve taşıyabileceğini düşündüm uzun boyundan ötürü. Fakat sanırım biraz yanılmışım. Bir tane daha elbise göstermek istiyorum hemen sana.
Tamam.
Bunu eğer sana denettirmezsem çok aklım kalacak Aslı. Ve aynı zamanda evet bu kombinle bunu kesinlikle görmek istiyorum.
Tam tarzım. Çok etnik şeyler çok severim. Aa evet.
Hemen vakit kaybetmeden bunu da deneyelim.
Deneyelim.
Evet, bakalım şimdiki nasıl olacak? Wow, Aslı'cığım tam tahmin ettiğim gibi olmuş.
Kıyafetle geldim.
Gerçekten harika. Bir kere izleyenlere şunu söylemek istiyorum. Bu tarz elbiseler gerçekten can simidi gibidir. Her bayanın e, dolabında renk renk bulunması gereken parçalardan bir tanesini şu anda Aslı'ya denettirdim. Özellikle de böyle cici terliklerle efsane olmuş.
Bu terlikler.
Bayıldım. Ben çok beğendim. Sen ne düşünüyorsun?
Ben de beğendim. Ben de çok beğendim.
Bu can simidi elbisesinin üzerine e, jean bir ceket kombinlersek eğer, özellikle taba renginin en güzel meçi jean'dir. Çok güzel olur.
Evet, bence de çok yakışır.
Yani gerçekten çok hoş olur. E, hatta buralarda bir jean ceket varsa onu üzerine atmak isterim açıkçası. Omuzlarına, direkt omuzlarına atmak istiyorum.
Ha, omuzlarım.
Hiç denemeyelim aynen. Hatta bunun böyle arkasında bir dönersen böyle yazıları da olduğu için daha da e, sporlaştırmış ve çok güzel görünüyor şu anda. Ben çok beğendim. O zaman alışveriş yolculuğumuz burada bitti Aslı'cığım. Birbirinden güzel kıyafetler, birbirinden güzel kombinler denedik. Yine efsane bir butikteydik bugün. Ama tabii ki akşam için olan şey ben de sürpriz biliyorsun ki. Şimdi yavaş yavaş güzelleşmeye doğru gidelim mi, ne dersin?
Gidelim.
Nasılsa kombinim kafamda hazır.
Çok heyecanlıyım.
O zaman hadi bakalım. Vakit kaybetmeden geçelim. Merhabalar Ayla Hanım.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Bekliyordum sizi. Nasılsınız?
Mersi siz.
Ben de iyiyim, teşekkür ederim. Memnun oldum. Buyurun.
Değişime hazırlayacağımız bugünkü talihlimiz Aslı Hanım. Ee, uzun zamandır kendiyle hiçbir şekilde ilgilenmiyor. Hayatı boyunca bir kez botoks yaptırmış. Şimdi işin duayenindeyiz biz. Ee, sizden fikirlerinizi rica edeceğiz.
Ne mutlu, çok teşekkür ederim.
<laughs>
Tabii önce sizi dinlemek lazım. Hiç kendinizde aynaya baktığınızda böyle ya şu da olsa dediğiniz bir şeyler var mı? Hani şunu isterdim dediğiniz ya da sizi rahatsız eden şeyler.
Şunlar. Görebildiniz mi bilmiyorum. Şunlar, şuralar. Ve şurada üç tane derin çizgi var. Şurada iki tane var. Onun dışında, e, kaz ayaklarım tabii ki yaş itibariyle oldu. Bir de şuradaki çizgilerin, e, yaş itibariyle oldu sanırım bunlar. Uzmanların, uzman ekibin görüp birazcık daha şöyle yaş itibariyle şuralarımı kaldırtmak istiyorum. Şunların düşmesini istemiyorum.
Dudak renklendirme işlemi yapıyorsunuz değil mi?
Kesinlikle. Hatta onu tavsiye etmek isteyecektim ona. E, vaktinizin olduğu bir zaman size dudak renklendirme yapmayı da isterim seve seve. Böyle makyajsız, dudağınız rujsuz ama sanki böyle onun tatlılığı varmış gibi canlı durur. Dolayısıyla çok güzel olur. İsterseniz sedye alalım sizi. Orada hem size de bir aynayı verelim, neden bahsettiğimizi siz de görün diye. Şöyle alayım sizi.
Bir günde yapılacak olan bu değişikliğe, e, hazırım açıkçası. Bekliyorum. on yaş gençleşmeyi hedefliyorum. Umarım güzel olur.
Tabii şimdi anlatacaklarımı özellikle siz de takip edin diye böyle bir ayna vermek istiyorum size. Şimdi evet, doğru söylüyorsunuz. Alnınızda mimik olmasa da oturmuş olan çizgiler var. Şunları görüyoruz. Biz bunları aslında istemiyoruz. Çünkü bunlar kişiyi yorgun ve yaşanmış gösteriyor. Bunu böyle ama ifadesi değişmeyecek şekilde doğal botoks dediğimiz uygulamayla şu göz çevresindeki çizgiler gidecek. Alnında oturmuş olan çizgiler gidecek ama mimiklerini aynen aynı şekilde yapabiliyor olacak. İşte biz bunları, yorgunluğun izlerini mümkün olduğunca ortadan kaldırmak için doğal botokstan her zaman faydalanıyoruz.
Peki biz e, kalıcı makyaj olmadan, yani mikro, microblading denen işlem olmadan kaşı kaldırabilir miyiz yine aynı şekilde botoksta? Bugün hiç o işlemi yapmasak direkt böyle e, botoks ya da işte dolgu, siz e, daha iyi biliyorsunuz. Bunu sağlayabilir miyiz?
Kesinlikle sağlayabiliyor ama benim gördüğüm kadarıyla kaşlarının ikisi arasında bir uyumsuzluk var.
Hı hı.
Mesela bakın bir tanesi yine kalkık güzel. Bunu daha da kaldıralım diye botoksu biraz daha fazla yapabiliriz ama o zaman ifadesi bozulabilir.
Hı hı.
Yani şöyle şaşkın bir ifade oturabilir yüzüne.
Evet, biraz çarpılmış.
O yüzden biz doğal olanı yapalım. Biraz kaşı doğru şekilde tasarladığımızda, yine o microblading'i yaptığımızda, hatta makyajla bile şu an hemen minik bir çizimle o ifadesinin güzel görünmesini sağlarız.
Hı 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 hı. Hı hı.
Sonra da bunu e, microblading kaş konturuyla kalıcı hale getirebiliriz tabii ki seve seve. Hem her ikisi de eşitlenmiş olur hem de ifadesi böyle daha net, daha canlı olur. O yüzden ben tabii öncesinde doktorunuzu buraya davet ediyorum. Bunlar benim gördüklerim. Kendisi de bakacaktır.
Ee, ve belki ek söyleyeceği şeyler olacaktır ve uygulamayı da hemen beş dakika içerisinde yapabileceğiz.
Verdiğiniz tüm bilgiler için çok teşekkür ediyoruz. O zaman doktorumuzu alalım hemen ki başlayalım.
Evet.
Çok mersi, çok teşekkürler bilgiler için.
Ben teşekkür ederim. Hadi başlayalım.